Sağ olun. Allah razı olsun. Hoş bulduk. Evet, siz de hoş geldiniz. Allah razı olsun. Selamünaleyküm başkanım. Siz de hoş geldiniz. Allah razı olsun. Siz de hoş geldiniz. Allah razı olsun. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Allah razı olsun. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz. Allah razı olsun. Sağ olun. Estağfurullah. Evet, hoş bulduk. Başkanım, siz de hoş Sağ olun. Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Burası. Evet başkanım, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Allah razı olsun. İnşallah. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Bereketli olsun. Sağ olun. Nasılsınız? İyisiniz? Allah iyilik versin. Kolay gelsin. Elinize sağlık. Sağ olun.
Başkanım, bize doğru bir fotoğraf alalım inşallah.
Elinize sağlık. Başkanım tabii buyurun. Hocam buyurun siz de. Biraz daha geriden alın.
Tabii başkanım.
Evet, palamutlar gelmiş.
Yoğun bir fotoğraf isteği var.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Elinize sağlık. Çok sağ olun. Elinize sağlık. Hoş bulduk.
Genel Başkanımızın yanına bir geçebilir misin?
Siz de hoş geldiniz. Sağ olun. Zeynep.
Başkanım.
Bu bölge, bu coğrafya zor bir coğrafya. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Doğayla burada iklim şartlarıyla uyumlu bir şekilde yaşamaya çalışmamız gerekiyor. Ona göre tedbirimizi almamız gerekiyor. Yapılaşma yaparken burada ben de bu vesileyle bunu belirtmek istiyorum. Dere yataklarına mümkün mertebe yapılaşma yapılmaması yönünde vatandaşlarımıza bu yönde istirhamda bulunuyorum. Bu dönemde gördük ki hakikaten bu tür yapılaşmalar epeyce bize sıkıntı çıkardı, çıkaracaktır da. Bundan sonraki yapılaşmaların en azından o şekilde önüne geçmiş oluruz.
Ziyaretimizin hayırlı olmasını diliyorum. Bu arada tabii ki Arsin'de yaşanan sel felaketi dolayısıyla tüm Arsin halkına, Trabzon'a geçmiş olsun dileklerimizi biz de iletiyoruz. Buradan inşallah Araklı ve Sürmene ilçelerimizde de halkımızla buluşacağız ve hem seçimler dolayısıyla bir teşekkür ziyaretini hem de aynı zamanda sel felaketi dolayısıyla geçmiş olsun ziyaretimizi inşallah Araklı ve Sürmene'de de gerçekleştireceğiz. Bugünkü Trabzon programlarımız inşallah bu şekilde olacak. Cenab-ı Allah hayırlı eylesin. Tabii ki Arsin'de 3 önemli teşekkürü ifade etmemiz lazım. Bir tanesi değerli başkanımıza seçim döneminde gerçekten de bütün zorluklara rağmen çok önemli bir gayretle, fedakarlıkla bu çok önemli başarıyı elde etti. Allah kendisinden razı olsun. Karşımızda iktidar olanaklarını, kamu kaynaklarını sonuna kadar kullanan, hazine yardımı alan, her türlü imkana sahip olan rakibimize karşı burada gerçekten de muazzam bir gayret ve muazzam bir başarıya imza attı. Tebrik ediyoruz. Allah kendisinden razı olsun. Bununla beraber tabii ki teşkilatımız, Arsin ilçe teşkilatımıza, Trabzon il teşkilatımıza bu büyük başarıdan dolayı teşekkür ediyoruz. Arsin'de aldığımız %52'ye yakın oy son derece önemli bir başarıdır. Bunda hanım kollarımızın, gençlik kollarımızın, ilçe başkanımızın, ilçe teşkilatımızın, il başkanımızın, il teşkilatımızın, emeği geçen herkesin payı var. Allah kendilerinden razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Tabii üçüncü teşekkür de kıymetli Arsinlilere. Bu teveccühü göstermeselerdi, bizlere bu güveni duymasalardı, bugün seçimi almamız mümkün olmazdı. Başkanımız da makamında olamazdı. Ama Arsin halkı buna vesile oldu. Destekleri için, teveccühleri için, bize duydukları güven için kendilerine en içten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bizler de inşallah onların bu güvenine, bu teveccühüne layık olmak için başkanımızın öncülüğünde Arsin'de gece gündüz çalışacağız ve inşallah Arsin'de, Trabzon'da milli görüş farkını, ahlaklı belediyecilik farkını, yeniden refah farkını inşallah ortaya koyacağız. Sözümüzde duracağız. Sözümüzün eri olduğumuzu inşallah Arsin halkına ve tüm Trabzon'a inşallah göstereceğiz. Bu vesileyle tabii ki bir kez daha başkanımıza hayırlı olsun dileklerimizi iletiyoruz. Arsin'e ahlaklı belediyecilik dönemi hayırlı olsun. Milli görüş belediyeciliği dönemi hayırlı olsun diyoruz. Adaletin, bereketin, önce ahlak ve maneviyat anlayışının, hizmet aşkının yaşanacağı bir 5 seneyi inşallah burada ahlaklı belediyecilikle başlatıyoruz. Allah hayırlı ve mübarek eylesin. Bu çalışmalarımızı, belediye başkanlığını ticaret olarak değil, ibadet olarak yapan başkanlarımızla bu dönemi başlatıyoruz. Burayı zenginleşme aracı olarak, zenginleşmeye vesile olacak bir ticaret makamı olarak gören değil, milletin derdine derman olup millete hizmet ederek Cenab-ı Allah'ın rızasının kazanılacağı bir ibadet makamı olarak gören belediye başkanlarımızla bu hizmeti gerçekleştireceğiz. Allah hayırlı ve mübarek eylesin. Bir kez daha değerli basın mensuplarına da ilgileri, teşrifleri için teşekkür ediyorum. Bugün Trabzon'da gerçekleştireceğimiz Arsin, Sürmene ve Araklı ziyaretlerimizin, programlarımızın hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.
Elleri görüyorsunuz zaten. Çok da gücü kuvveti yerinde de değil ama o küçük dediğimiz dere işte çok büyük dere oldu.
Evet, geçmiş olsun, evet. Bizim burası normalde atölye mi? Evet.
Birçok malzemesi zaten orada göçük altında.
Allah yardımcınız olsun. Çok geçmiş olsun tekrar.